Herkese yeniden merhaba. Yuliya Hocam'la genital estetik konumuzun ikinci bölümü olan ve benim için e, ve herkes için belki de kafalarda soru işareti olan vajinismus konusunu konuşacağız bugün. Hocam tekrar merhaba, nasılsınız?
Merhabalar. Aslında e, girişte şöyle bir şey söylediniz. Genital estetiğin işte ikinci bölümü olan vajinismus konusu. E, düşünüyorum da şu anda hakikaten genital estetikle ilgilenen e, bizim hocalarımız da genelde öyle çalışıyor. Hatta e, yeni kurulan bir dernek var. E, bu hem vajinismus, yani cinsel, sadece vajinismus değil ama e, vajinismusun dahil olduğu cinsel fonksiyon bozuklukları, hastalıkları ile ilgileniyor. Hem de e, bu bizim konumuz olan kozmetik ve estetik jinekoloji.
Hı hı.
Çünkü bunlar çok iç içe e, ve iki e, konu da e, biraz yasaklı konu, biraz halen e, rahat konuşulamayan konular.
Hı hı. Kabul görmemiş.
Hakikaten öyle, evet öyle kabul görmemiş.
Hatta şöyle bir şey de var hocam. E, çiftler evleniyor.
Hı hı.
E, çünkü benim çevremde de bunu yaşayan ama ismini bilmeyen, bunu normal ondan kaynaklandığını düşünen çok kadın var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O yüzden önce bence vajinismus ne demek? Belki şu an dinleyen, bu sorunu yaşayıp ya ben bilmiyordum, ben de bunu yaşıyorum diyen birçok kadın olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Hala yıllarca bu problemle yaşayıp çocuk sahibi olamayan da olabilir.
Hı hı.
E, o yüzden vajinismus ne demek hocam?
Vajinismus tanı, yani İngilizce tanısı şöyle. E, vajinal girişe karşı geliştirilen bir fobi ve bu fobinin vücutta getirdiği e, aslında kendi savunma refleksi olan e, korkuyla kasılma refleksi.
Hı hı.
Bir fobi.
Hı hı.
E, şimdi fobi, e, bu, bu tanım çok önemli. E, tanımın algılanması, doğru algılanması çok önemli. E, burada aslında tedaviye giden ilk adım da var. Bunun bir hastalık olduğunu kabul edilmesi her şeyden önce.
Hı hı.
E, fobi e, demek, e, diğer insanların, biliyoruz bunu, birçok fobimiz var.
Hı hı.
Her birimizin bir fobi vardır herhalde.
Hı hı. Yüksekten korkak gibi.
Ay, evet, yani kapalı alan vesaire.
Hı hı.
Genelde fobilerin kökeni belli değil. Bunun da kökeni belli değil. İlla ki kişinin başına kötü bir olayın gelmesi veya bir, bir olaya tanık olması gerekmiyor. Vajinismusun yüzde yüzüne yakın böyle bir şey yok.
Hı hı.
E, hatta e, bazı hastalarımız, ben bununla işte ilk ilişki yaşadığımda yüz yüze geldim. Hiç böyle bir korkum yoktu. Kendisi için büyük bir sürpriz demeyeceğim de büyük bir yıkım oluyor. Öyle diyeyim, travma oluyor.
Travma. Hı hı.
<clears throat> Bununla karşılaşmasını hiç beklemiyordum. Benim karakterim buna uygun değildir. Ben kendime söz geçiren bir kişiyim. E, karakterim çok e, sağlamdır, güçlüdür.
E, bu nasıl benim başıma gelir diyenler çok.
Hı hı.
Şimdi, e, şuraya takılmaması lazım. Bu kişinin ıı, iradesinde olan bir şey değildir. Bilinçaltı kaynaklı. Bilinçaltımız, e, bizim bebekliğinden, belki de karın, e, içi, yani anne karnında bile, e, oluşan, e, ve bizim aslında dünyanın algılanmasıyla alakalı, biz dünyayı, e, küçükken, yani bebekken ve daha sonra küçük çocukken, e, biz gördüğümüz gibi algılıyoruz, gördüğümüz gibi kabul ediyoruz ve orada, e, çocuklar özellikle cinsiyetin farkına vardıkları zaman, işte kız veya erkek çocuk olduğu zaman, kız çocuğu olduğu zaman temizliğiyle alakalı, bakımla alakalı, giyimle alakalı belki hani kendisini korumaya veya kendisine bir eğitim vermeye yönelik bir sözü yanlış algılayıp, e, bir fobi geliştiriyor.
Anne karnında. Hı hı. Hmm.
E, bununla alakalı. Ha, dersiniz ki, e, tamam, hani hep böyle deriz ya, bizim toplum baskıcı toplumdur, e, işte toplumdan kaynaklanan bir şey vesaire. Ha, biz de evet korumaya yönelik biraz daha fazla sözler sarf ettiği için, yoksa hani hiç kimse, ım, kadına işte eziyet olsun diye aslında bunu yapmıyor.
Evet, evet, evet.
Yani korumaya yönelik, ha, biraz daha mı fazla korumaya ihtiyacımız var?
Hı hı. Çok.
Biraz öyle, biraz öyle.
Biz halk olarak öyle çok korumacıyız.
Ya biraz öyle, yani biraz oradan kaynaklanan bir şey ve e, fobi, e, evliliğe karşı değil, e, fobi sevgiye karşı değil, e, veya eşe karşı değil, vajinal girişe karşı. Bundan dolayıdır ki ilişkinin tümü, e, normal yaşanıyor. Sadece bu problem var. İşte penisin vajine girişi gerçekleşemiyor.
Hı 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 hı.
E, o anda kişi panik yaşıyor ve panikle, yani sanki ölümle yüz yüze geliyor. E, ciddi bir, e, korku içerisinde kendine söz geçiremiyor ve, e, kendini savunmaya başlıyor.
Hı hı.
Kaçınma, kaçınma refleksi, kasılma refleksi gerçekleşiyor.
Peki hocam şey soracağım. Şimdi biz bu konuları rahatlıkla konuşuyoruz. Yani ben her zaman söylüyorum, e, konuşulmayan hiçbir şeyin çözüm yolu yoktur.
Hı hı. Hı hı.
Bizim, e, biz toplum olarak vajinismus, yani bu kelimeyi bile kullanmaya neden e, şey yapıyoruz? Yani bu konunun üzerine niye gidemiyoruz ya da bu konu neden konuşulmuyor sizce? Ya da üstü kapatılıyor.
Hı hı hı. Şimdi, e, bakın, yani t- aslında terapinin, yani yapılan cinsel terapinin de önemli bir bölümün, bölümü normalizasyon sürecidir. E, anormal, e, olarak korkulan bir konu, e, hakkında, e, bizim hani şöyle bir canlı varlık olarak biz korktuğumuz konulardan uzak durmaya, e, irdelememeye, e, aynen, e, yatkınız, e, bilgi eksikliği de var.
Halı altı yapmaya. Hı hı.
E, fakat neden konuşulmuyor? Yani cinsellik, e, söz konusudur. Cinsel ilişkide meydana gelen bir problemdir ve ne yazık ki cinsel kelimesi geçen her şeyde, e, bu cinsel hastalık olsa bile, cinsel hastalık olsa bile, e, Şöyle saklama, e, alışkanlığımız var.
Saklama.
Çok rahat konuşamıyoruz hiçbirimiz. Yani çok rahat konuşamıyoruz.
Hı hı.
E, cinsellik dendi mi böyle bir şeylerimiz iniyor, bir perdemiz iniyor. Oraya düşünemiyoruz, fikir yürütemiyoruz. Çünkü bilgi eksikliği de var.
Ya sağlık kısmına girmiyoruz aslında hocam, değil mi?
Evet.
Cinsellik deyince bambaşka şeyler düşünmeye başlıyoruz.
Hı hı. Evet.
Halbuki e, altında yatan kökeni bilebilsek belki çok daha sağlıklı bir hayatımız olacak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii şimdi şöyle, yani ben, e, şunu hastalarımla konuşurken ilk görüşmede söylüyorum. Bakın sizin cinsel, yani normal algılayabilmesi için, e, bu konuda düşünebilmeniz lazım. Düşünmeniz için bilgiye ihtiyacınız var.
Hı hı.
Çünkü bilgi olmadan, e, beyin düşünemiyor. Yani, e, mantık, e, şemaları gerekiyor bizim düşünmemiz için.
Kesinlikle. Hı hı.
Düşünemediğimiz şeyler hakkında biz karar veremiyoruz. Ne tedavi kararı verebiliyoruz ne de iyileşebiliyoruz. Çünkü bu da adım adım giden bir, e, istemli bir süreçtir. Yani sonuçta terapidir.
Hı hı.
Ee, şimdi şöyle, cins, cinsel fonksiyon konuşuyoruz biz. Diyorum ki biz cinsel fonksiyon konuşacağız. Cinsel fonksiyon dediğimiz şey insanların üreme şeklidir. Tamam, insanların üreme, üreme davranışı, öyle diyelim, şekli değil de üreme davranışıdır. Ee, ve geri kalan her şey düşündüğünüz bu cinsellik veya cinsel sözcüğü hakkında sizin fikirlerinizden ibarettir.
Hı hı hı.
<laughs> Gerçekten değil yani.
Evet, öyle doğru.
Ben doğru.
Hı hı.
Toplum, yaşadığımız zaman, çevre, bizim eğitimimiz, bizim karakterimiz, belki bizim kendi korkularımız, e, o, e, kelimeye yasaklar, e, yüklüyor.
Getirdiklerimiz geçmişten. Hı hı.
E, halbuki, e, bizim konuştuğumuz şey aslında evet, üreme, e, davranışıdır ve buradaki problem de bu zaten.
Tamamen sağlık kısmı. Hı hı.
Hı hı.
Peki vajinismus, e, bir hastanız var. Nasıl bir yol izliyorsunuz? İlk size geldi, hikayesini anlattı.
Hı hı. Hı hı.
Ne- nereden başlıyorsunuz buna?
Yani şöyle, e, biz tedaviye başlamadan önce hastanın bizimle gelip, e, görüşmesini istiyoruz. Yani hemen tedavi için baş, tedaviyi başlatmıyoruz hemen.
Hı hı.
Neden? E, çift buraya geldiğinde üç önemli soruya, e, cevap bulabilmeleri lazım. Yani bunlar çok önemli. Bir, tanı doğru mu? Çünkü, e, şimdi arkadaşlarla da konuştuk çekimden önce.
Hı hı.
E, üç sene önce vajinismus tanınmıyordu. Halbuki artık bütün insanlar daha bilinçlidir.
Evet.
Neden? Çünkü biz bunu konuşuyoruz artık ve insanlar bilgiye daha rahat ulaşabiliyor.
Hı hı.
Bu gerçekten doğru. Biz vajinismus hastalarımız bizim, e, hatta üç yıl değil iki buçuk yıla kadar önce bizim ortalama başvuru süresi evli, e, kişiler yaklaşık iki üç sene evli kaldıktan sonra ilk doktora başvurusunu yapıyorlar. Şu anda böyle değil. Şu anda haftalar bile var, yani aylar, bir ay evliyim geliyor, bir hafta evliyim geliyor.
Hı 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 hı. Hı hı.
Artık sorunun farkındası, farkındadır.
Bu çok güzel bir şey.
Bu çok güzel bir şey tabii.
Hı hı.
Ee, şimdi, e, kişi buraya geldiğinde ilk, e, bulması gereken cevabı gerçekten vajinismu, vajinismus mu var bende? Gerçekten problem bu mu? Çünkü, e, Bazen e, yapı problemleri de olabiliyor ve kişi internette okuyor, ha ben vajinismusum diyor, işte vajinismus ile alakalı düşüncelere dalıyor, tedaviyi düşünüyor vesaire.
Hı hı.
Halbuki e, basit bir kadın doğum muayenesi, kadın doğum uzmanında e, ziyareti, muayenesi bu soruya cevap verebilir e, ve biz mutlaka hastayı önce muayene ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bir problem varsa yapısal, önce onu çözüyoruz. Ee, ve daha sonra o kişiye doğal bir iyileşme süresini veriyoruz ee, ve daha sonra korkuları devam ediyor mu bakıyoruz, korkuları devam ediyorsa vajinismusu konuşuyoruz. Önce yapısal problemi çözüyoruz.
Hı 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 hı.
Ee, birinci yaptığımız şey tanı konulması. İkinci e, soru şu. E, kişi vajinismus hakkında çok okusa da internette birçok kişi birçok şey konuşuyor. <laughs> Çok farklı tedavileri, bilgi, şimdi bilgi kirliliğinden ziyade kişinin bir şeye inanması için referans noktasına ihtiyacı var.
Ve bilgi kirliliği çok fazla var.
Yani o bilginin doğru olmasını, emin olması gerekiyor ki beyin bunu doğru bilgi olarak algılasın.
Hı hı.
Dolayısıyla vajinismus nedir? Nereden geldi başıma? Bahsettik ya, fobi.
Evet.
Neden ben? Ben neden bunu yönetemiyorum? Bu tedavi edilebiliyor mu? Tedavi şekli nasıldır? Bunların hakkında mutlaka e, hiçbir e, soru kalmaması gerekiyor kafasında buradan gittiğinde, tedaviye karar vermeden önce.
Hı hı.
Çünkü e, örneğin tedavi yöntemleri hakkında korkular veya bilgi eksikliği tedaviyi e, geciktirebiliyor, bunu biliyoruz değil mi? Şu, yani bizim hemşirelerimiz de burada, onlar da tanık zaten.
Hı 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 hı.
E, çift e, mesela bize başvuruyor e, ve sonra hani eksik, e, anlamadığı bir şey, mesela konuşmuyor bizimle fakat bir şeyden korkmuş, gidiyor iki sene sonra tekrar geliyor bize tedavi için. Başvuruyor. Yani tedavi iki sene sonra başlıyor. Dolayısıyla biz uğraşıyoruz bunun için. Kişi buradan çıktığında tedavi hakkında hiçbir e, e, şey olmayan, net olmayan bir şey kalmasın. Tamam, kesinlikle kafasında bir şey kalmasın.
Kafasında hiçbir şey kalmasın.
Bu ikinci önemli şey. E, diyelim ki e, çift karar verdi veya kadın karar verdi tedavi olmasına. Üçüncü önemli olan şey, nerede tedavi olacak, nerede? Şimdi şöyle, cinsel terapi yöntemi <clears throat> e, elbette bir e, sağlık e, yöntemidir, bir gayet, yani bizim hepimizin şey, takip ettiği bir e, birkaç adım, öyle diyelim.
Hı hı.
E, ve bunu uyguluyoruz tabii, birçok kişi uyguluyor bunu. E, fakat kişinin konuştuğu terapistiyle ben anlaşabiliyor muyum? Bu benim için referans noktası olur mu? Ben güvenebiliyor muyum? Bu kişiye, bu kişi ile aynı dilde konuşabiliyor muyum? Ee, Karar vermesi lazım. Aksi takdirde tedavi başarısız olur. Çünkü biz ancak güvendiğimiz kişilerin, e, özellikle böyle zor konularda, e, söylediklerini yaparız.
Evet.
Bu her zaman doğru, her alan için doğru. Dolayısıyla kişinin, e, doğru kararı ve-, verebilmesi için ve, e, tedaviye, e, net bir, e, halde başlayabilmesi için tanının alınması, e, hastalık, e, hakkında bilgi ve tedavi hakkında bilgi alınması ve doğru, e, tedavi için doğru yeri, e, iletişim kurabileceği bir yeri seçmesi gerekiyor.
Hı hı. Peki son sorum hocam. Te- tedavinin başarılı olabilmesi için e, danışanlarınızın neye ihtiyacı var?
Hı hı. E, tedavi başarısı, e, birkaç faktöre bağlı. E, her şeyden önce karara ihtiyacı var. Yani ben mesela kişi geliyor bana diyor ki, e, ben, e, inanmıyorum. Yani benim inancım sınırlı bu. Çünkü birkaç yıl bununla mücadele ediyor ve, e, yani alışmışlıktan ziyade kabul etmiş yani.
Hı hı. Alışmış artık.
Kabul etmiş artık, e, ben yapamayacağım. Çünkü iradeye bağlıyor. Halbuki iradeye bağlı değil.
Öğrenilmiş çaresizlik yaşıyor.
Aynen öyle. Ee, ben inanmıyorum. Ben de diyorum ki inanca ihtiyacım yok. Karara ihtiyacım var. Karar ver yeter. E, çünkü, e, sen şu anda görmediğin bir şeyi, algılamadığın bir, e, şeyi, e, inanması beklenmez. E, böyle bir şey saçma olur.
Hı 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 hı.
Yani sen inanamazsın. Elbette inanamazsın. Fakat ancak tedavi, e, süreci içerisinde adım atarken, e, ve bunu yapabildiğini görürken adım adım sen kendine inanırsın. O zaman inanırsın. Ama başlangıçta inanca değil, karara ihtiyacımız var.
Hı hı. Yani çok güzel bir cümle oldu hocam.
Evet öyle. <laughs> Evet, öyle.
O zaman e, herkese çok teşekkür ederiz tekrar ve üçüncü bölümde Yuliya hocamla tekrar sizlerle birlikte olacağız.
Gerçekten öyle.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.